Aytemiz Alanyaspor'da geçtiğimiz sezon başarılı bir grafik çizen Erol Bulut'un Fenerbahçe takımına gitmesi sonrası boşalan teknik direktörlük görevi için Çağdaş Atan'la anlaşmaya varıldı. Alanyaspor Cengiz Aydoğan tesislerinde düzenlenen imza törenine Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu, kulüp yöneticileri ve Çağdaş Atan katıldı. Atan 2024 yılına kendini Alanyaspor'a bağlayan imzayı attı. Aytemiz Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu, Çağdaş Atan hocamla yeni bir yola çıkıyoruz, yeni bir yol haritamız var dedi.
Biz de yeni teknik direktörümüzü bugün sizlerin huzurunda kamuoyuna açıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Çağdaş Atan hocamla yeni bir yola çıkıyoruz. Yeni bir yol haritamız var. Güzel bir ekibiyle, ekipte iki tane İtalyan, bir tane Portekizli olmak üzere İnşallah hocamızla 3 yıllık sözleşme imzalayacağız bugün. Hocamıza hayırlı uğurlu olsun. Alanyaspor camiamıza da hayırlı uğurlu olsun. İnşallah biz hocamızı daha önce biliyorsunuz Sergen Hoca ile birlikte çalıştı. Biz onu biliyoruz, o bizi biliyor, kulübümüzün yapısını biliyor. Biz de onun kişiliğini, karakterini ve neler yapabileceğinden emin olduğumuz için hocamızla yola çıkmaya karar verdik. İnşallah her iki taraf için de hayırlı uğurlu olur. Camiamıza da hayırlı uğurlu olsun. Çağdaş hocama da başarılar diliyoruz. Hocam hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Teknik direktör Çağdaş Atan ise başkan ve yönetim kuruluna kendisine duymuş oldukları sonsuz güvenden dolayı teşekkür etti.
Tabii ki öncelikle başkanımıza ve yönetim kurulumuza bana duymuş oldukları sonsuz güvenden dolayı teşekkür ediyorum. Başkanımız gayet düzgün bir şekilde açıkladı. Burada biz severek, özveriyle çok olumlu bir şekilde çalıştık hep beraber. Güzel bir serüvenin başlangıcını yaptık burada. Erol Hoca tabii ki bizden sonraki görevde çıtayı daha da yukarıya taşıdı. Alanyaspor şu an ligin yükselen bir değeri. Burada olmak benim için hem önemli bir fırsat hem de çok gurur verici. Ondan sonra tabii ki de Sergen Hoca ve ekibine de çok teşekkür etmek istiyorum. Ben futbolu bıraktıktan sonra bana bu kapıyı açtı Sergen Hoca. Sahanın içinde sınırsız özgürlük verdi. Tatmadığım, yaşamadığım, denemediğim şey kalmadı sayesinde ve çok büyük tecrübeler edindim. Ona ve ekibine buradan sonsuz teşekkür ediyorum.
Daha önce Sergen Yalçın'ın yardımcısı olarak Alanyaspor'da görev alan Atan'ın ekibinde yardımcı antrenörler Francesco Farioli, Mustafa Keçeli ve Hasan Fırat, kondisyoner Giovanni Melchiorre, kaleci antrenörü Miguel Miranda ve analist Ufuk Özbey yer alıyor.